Okumayı çok severim. İkra, oku diyor Allahü Teala, oku. Bütün gençlere, bütün insanlara, bütün benim yaşıtım olanlara, herkese de tavsiye ederim. Ben okumayı çok seviyorum. Her şeyi okurum. İlkokul hocam vardı benim, Ali Yıldırım. Bize derdi ki ilkokuldayken, yerde bir parça kağıt da bulsanız okuyun. Çok işinize yarar. Gün gelir onda bulduğunuz bir şey sizin işinize yarar derdi. Okuyun, sürekli okuyun derdi. Bulduğum her şeyi okumaya çalışırım. Köyde iş yaparken, tarlada çalışırken, bahçede çalışırken, halı dokurken böyle kağıda yazarım bir şeyleri. Sürekli asarım, okumaya çalışırım, öğrenmeye çalışırım, ezberlemeye çalışırım. Çocuklarıma da faydalı olurum, mahalleme de faydalı olurum, insanlara faydalı olmayı isterim. Eğer iyi örnek olabilirsem ne mutlu bana. Kütüphaneyle tanışmamda ben çarşıya yayan gitmeyi gelmeyi severim. Çok yakında kardeşlerim oturur, çarşıda iş yaparlar. Oradan gelirken böyle yoruldum, parkta oturacaktım. Burayı, kütüphaneyi gördüm. Dedim ki burada oturup boş zaman geçirenece kütüphaneye gireyim. Bir bakayım ne var burada. Çok da merak ediyordum. Girdim içeriye, böyle bayanla tanıştık, buranın müdüresiyle. Böyle böyle buraya kütüphaneye gelip gidebilirsiniz dedi. Ben de okumayı çok sevdiğim için benim yorulduğumda, kitap okuduğumda benim yorgunluğumu alan en güzel şey kitap okumak. Bunu herkese tavsiye ederim. Kitap beni rahatlatıyor. Hayatıma bayağı bir şeyler katıyor. Ekseriyette tarih kitaplarını çok seviyorum. Böyle dini kitapları çok seviyorum. Toprak Ana, ben kendimi buldum burada. Sadece savaş hariç. Biz de yaşarken verdiğimiz savaşları düşünüyor bunda. Onlar evet bir ülkeyle savaşmışlar ama ben de yaşadığım hayatın savaşını kendim aldım. Ama benim yaşantımla birebir toprakla uğraşmam, yani çocuklarımla bağlı olmam, çocuklarıma bağlı olmam, çocuklarıma ne bileyim örnek anne olmam, böyle yani bu kitapta da onu buldum. Ben okusaydım öğretmen olacaktım. Böyle o zaman bizim günümüzde ortaokuldan çıkınca hemen öğretmen olunuyordu.
Okula da gidemedim maddi durumdan ama gidecek şey yoktu. İçimde çok gıpteydi. Yani dini yönden mahalleye herkese bir şeyler öğrettim. Öğretmen olmayı çok istedim, olamadım. Onun için okumayı da çok seviyorum. İkra okuyun. Okumak her şeyin başındadır.
Peki teyzem burada ne?
Öyle bir güzel tesis yaptıkları için önce kim yaptıysa, kimin emeği geçtiyse Allah onlardan bin kere razı olsun. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel işler yapmışlar. Sıcacık çayımız oluyor, çorbamız oluyor. İstediğinde kalkıp istediğin anda alıyorsun. İstersen çıkıp salonda dinlenebiliyorsun. Bilmiyorum, çok güzel. Her şeyiyle dört dörtlük. Nefis diyor süt emen bir bebek gibidir. Eğer onu zamanı gelince sütten kesmezseniz onun sizi bırakmaya hiç de niyeti yoktur. Eğer nefsinize hayır demeyi başarırsanız hayatta her işi başarırsınız.
Sevdiniz mi burayı?
Evet, çok
Sürekli geliyor musunuz? Öyle mi? He, güzel. Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
İyi bir lise kazanmak için biraz çalışmak lazım. Öyle mi? Yeni mi geliyorsunuz?
Yok, bu üç, dördüncü defa gelişimiz. <laughs> Gayet hoş, güzel. Ellerinize sağlık, emeğinize <laughs> sağlık, evet.
Sevdiniz. İyi günler de kullanılsın.
Sağ olun.
Gençler talep ediyor, anneler babalar talep ediyor, yetişkinler talep ediyor. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bu şehirde kütüphaneyle, kitapla, bilimle, ilimle bir irtibat var. İnsanlar bunu talep ettiğine göre bu şehir bu altyapıya sahip. Bu şehrin genetiğinde ilim var, bilim var, kitap var, alim var, alime saygı var. Gayretlerin her birerleri vatandaş için yapılıyor. Bu şehir için yapılıyor. Kocasinan'ımız için yapılıyor, Kayseri'miz için yapılıyor. İstiyoruz ki bu şehirde yaşayan insanların hayatını kolaylaştıralım. İstiyoruz ki bu şehirde yaşayan insanlar daha mutlu yaşasınlar, daha refah içerisinde yaşasınlar, daha müreffeh bir şekilde yaşasınlar. Bunun için çaba gösteriyoruz, bunun için gayret ediyoruz. Her birinde gençler var, her bir işin odağında gençler var. Bu noktada ben inanıyorum ve şimdiye kadar siz her seferinde bunu ispatladınız. Sizlere ne yapsak karşılığını verdiniz. Hepinizi alnından öpüyorum. İnşallah geleceğin Türkiye'sinde, geleceğin Kayseri'sinde siz daha büyük işler başaracaksınız.
Yeniden hazırlanıyorsun. Evet. Allah kolaylıklar versin. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Burada mı üniversite?
Mezunum. Bu yıl hazırlanıyorum.
Tekrardan üniversite sınavına hazırlanıyorsun.
Evet.
Güzel. Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ederim.
Ne istiyorsun?
Sayısı sağlık istiyorum. Hemşire.
Hemşirelik, sağlık üzerine bir bölüm. Hadi bakalım. Allah muvaffak etsin.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Nerede bile olmaz yani. İyi olması lazım.
Evet, iyi sayılır.
İyi sayılır. Güzel. Allah kolaylıklar versin. Şehir plancı kardeşimize de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bitiyor mu sene?
İnşallah evet.
Bitiyor. Bittikten sonra?
Bittikten sonra bilmiyorum. Bir belediyede işte şehir bölge planı ya da burada. <laughs> Buraya istiyorum.